Herkese merhaba arkadaşlar. Daha demin bir video çektim ama onu yayınlamadı. O sinirlikle çekiyorum videoyu. Bugün en tepeye çıkmaya çalışacağız da benim Pro yayında ne işim var? Geç. Ben sanki çok oynadım oyunu. En tepeye çıkmaya çalışıp oyunu kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Onda çok iyi değilim tabii ki. Parkur çünkü. En kötü olduğum hatta. Ama daha yeni başlamış. Tam başladığı zaman girmişiz. Girmişiz. Şurada çöp var. Alabiliyoruz da benim çok şeyim olmadığı için alamıyoruz. Alabileyim de tek maçlık. Bayağı kötüymüş. Kötü yani. Aldım ki. Boşuna 40 liram gitti. Bu parayı da şansa bala kazandım bayağı. Bir dakika susmam lazım. Yok, gerek yok. Zaten <laughs> oynayamıyorum ki. Bu video yayınlanmazsa bayağı sinir olurum. Çekmem herhalde videoyu. İnşallah yayınlanır. O kadar 7 dakika video çektik. Gitti sonra son dakika yapacaktım. 28 saniye çıktı. Ona da oyunu çekmemişim. O ay her şey var. Onu yayınlasam hiçbir şey olmaz. 28 saniye. Çünkü kim izler, kim yapacak? Kim abone olur? Bayağı iyi geldi ki öleceğim. <sighs> Allah'tan en aşağı düşmedim. Gözümün önünde düştü. Yamuk gideceğim, yamuk gittim. Çok iyi gidiyorum. Ronaldo. Ronaldo geldi. Burada öleceğim ya. Çok zor yerde burası. <laughs> Bu ses hep şarjın sesi. Bu arada çıkartacağım herhalde şimdi. <sighs> Oh, tutundu. Lan! Ya. Ben daha nasıl yapayım o yayı? Şahis. Senin Allah ya. <laughs> Ağlamak istiyorum. O kadar geçtim geçtim. Şay yüzünden düşüyor. Ya başka oyuna mı geçtik? Oynayamıyorum çünkü. Harbiden yani. Daha kolay. Şaka mısın? Zıpla da.
7 dakikaydı başladım. 2 dakika geçmiş top top. Kardeş niye düşüyorsun? Bak zaten sinirliyim. O kadar video çektim. Ne? 3 dakika mı oldu lan? Standoff oynarken daha kolaydı. 7 dakika olmuştu bir anda bildim. Bu oyunda zaman geçmiyor. Bu oyunu zaten bilmeyeniz yoktu ya. Susayarak oynayacağım bak. Şimdi. Bir gerek olmuyor ama. Artık. Duydum tableti. Olmazsa öldüreceğim. Normalde çok sinirleniyorum zaten düştüm. Bu farkı oynamayacağım ben ya. Başaramam. Başaramam abi ya. Pro'ya yeni geçtim da. Geri gideceğim. Deneyip. Pro'yu daha kolay bildin aslında. Tam tersi yapmışlar. Nupi'ye dedi en zor yer. O yüzden çok değil mantıksız hareket ediyor bunlar. Hadi. Dogukan zıplasana. Kafayı yiyeceğim. <laughs> Evi yıkacağım yakında. Masraf çıkacak. Benim 57 idi lan. Ne ya 59 oldu. Ben bu işi biliyorum ya. Oo, ama ben nasıl yapayım bunu? Adam nasıl gidiyor? Bak ben öleceğim. Abi adam düşüyor. Ben niye düşmüyorum? Biraz zor. Diğer yerde de vardı ama Pro'yu dedi aynı yer aslında, o da aynı yer. Bir farklılık yok. İnşallah videoyu kayıt etmiştir. Atacağım olmasa da artık. Kısa olsa da. Gayet gayet. Gayet gayet. Nasılsınız? Diyecek bir şey bulamıyorum ki.
Hayır, bir tam olamıyorum. Ne diyecektim ben? Ne diyorum? Unuttum işte. Ne diyordum ben? Haber mi konuşacaktık? Yavrum hadi zıpla artık. Yavrum. Hadi. Ya ben burayı imkansız. Şöyle yapayım. Başka bir yere geçeyim. Diktim kafaya. Hadi. Buraya mı? Ya çok zor. Değil. Bunlar benim işim. Ne zaman 10 dakika? 25 dakika olacak. Başka oyuna geçebileyim. Ama geçemem. Daha demin zıpladım. Şimdi niye zıplayamadım? Şiş. Hiç. Çık artık. Hadi ya. Hadi artık, hadi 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 hadi. Hadi. Sihirbazlık yaptım. İçinden geçti. Merdivenin içinden geçtim ya. Ben takılmıştım buraya. Hiç kimse de olmuyor, tek bende. Şöyle denedim bir kere. Bak. Şu altta pazarlık poşet yayını var, ona basıyorum. Yekont yayın. Ses oluyor mu? Ses geliyor. Geliyor. Gelmiyor. Şaka mısın? Arkadaş ne diyeceğimi şimdi hatırladım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayınız. Lütfen. Zaten 2 yıldır buradayım. <laughs> 2 aboneyim. O kadar kişi izledi ama hiç abonem yok. Hiç. O kadar izliyorsunuz da abone olmuyorsunuz. Ayıp ya. Cidden ayıp. O kadar izleyin, abone olmayın. 200 izlendi videom. Hiç abone. 2 abone ne yani?
Kardeşime abone olun.
Yani bak. Ablam bile diyor.
Yalvaracak değiliz de. Diğer YouTuber'a ay kardeş ne oluyor bunu? Ne olur. Olmasanız da olur. Zaten para kazanmıyoruz. Çocuklar sevinsin diye yapıyor. Nasıl öyle? Kardeş. Şaka mısın? Şarjım çok az. Yeter. Yeter. Bak karakter bile yeter diyor artık ya. O da yoruldu ölmekten artık, hadi ya. Bak karakter bile yoruldu yani. Hadi. Çok iyi gidiyorum. Bu ne proluktur. Ronaldo. Ronaldo gidiyor ve gol. İlk defa bu yere geldim lan hayatım boyunca. %100 öleceğim ben bu yerde. Yes be. Yes, yes, yes. Çok mutluyum. Ben sence bunu yapabilir miyim oyun? Ronaldo. Yapamadım Ronaldo. Hadi artık. <laughs> Yeri kıydım. Anca video bitsin ya. 11 dakika olmuş bak. Aynen. Güzel, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atın.